Mı karpuz? Al bakalım. Nasıl aldı? <laughs> Hadi. Hadi gel ekmek alalım. Alaz. Alaz. Komm zu mir. Komm. Aç. Ha, ısır. <laughs> Isır bakalım hadi. Yerim ben seni. Bir kere daha ısır, al. Hoppa, Alaz çok acıkmış. Evet canım. Alaz hem alişveriş yapıyor hem yiyor. Afiyet olsun anneciğim. Ben istemiyorum yavrum. Musst erlauben, die Dame will du mit deiner Waage auf die Seite. Komm. Brav bist du. Ganz brav bist du, Alaz. Sürpriz mi alalım? Tamam anneciğim, sürpriz alalım. Çarptı Alaz. Hayır, hepsini alacaksın anneciğim. Hepsi alınıyor oğlum, bir tanesini alamazsın. Tamam, aç. Bu siyah anne öyle. Bu sene hepsinden aldık. Hadi gidelim artık canım. Hadi. Hem alişveriş yaparız hem yemek yeriz biz, değil mi anneciğim? Hem alişveriş yaparız hem yemek yeriz. Değil mi oğlum? Aslan parçam benim. Limonatalarından al bir tane.
Nerede?
Bak orada. Ondan var evde anneciğim. Ondan var evde. Yok mu? Tamam, o zaman al bir tane yoksa anneciğim. Bitti mi onlar? Ne zaman bitti? Hadi canım, yürü bakalım. Yürü, kasada ödeyelim, açarız ondan sonra bir tane. Değil mi sürpriz? Al bakalım bir tane sürpriz. Seç anneciğim.
Afiyet olsun oğlum. Bir elinde muz, bir elinde dondurma. Aman Allah'ım.
Muz iki dondurma.
Afiyet olsun. Maşallah. Oh! Götür oğlum. Oh, afiyet olsun paşama. Bize bir öpücük atsana.
Ufuf.
Evet, ufuflar var annem, duydun mu?
Evet.
Ufuflar nasıl ufuflar?
Evet.